Merhabalar, bugün ikinci videodayız. Az önce yine buraya yakın bir yeri çekmiştik. Şimdi de bu evi çekeceğiz. Ejder şu an evi gösteriyor. Açık bir mavi renk kullanmışlar. Bir de beyaz renk bütünlemişler. Güzel duruyor. Fiyatı da buradaki villalara göre uygun. Metrekareleri de zaten aynı. 180 metrekare. Buranın da yine 30-35 metrekare havuzu var. Ejder size şu an yan cephesinde, burası yolu gören cephesi. 180 metrekare bir villa. Buranın da bahçe büyüklüğü var. Bu arsa ne kadar? Bu arsanın metrekaresi ne kadar? 220. 320 metrekare arsası var. Yine bir 180 metreye yakında bir peyzaj alanınız var. Ejder hadi gidelim ön taraftan villayı çekelim. Oradan da özetleyelim. Kapıdan girelim. Buranın giriş kapısına şey yapmışlar. Koyu taşlar koymuşlar. Koyu renkte. Giriş kapısı olduğu belli olsun diye. Ejder size daha yakından böyle gösteriyor. Ben daha böyle hızlı hızlı videoyu çekelim diyorum. Denize gideceğiz çünkü. <laughs> Hadi devam edelim. Giriş kapısından geldik. Burası da yol. Diğer tarafı da yol. Değil mi Ejder? Burada yol. Hani yarın öbür gün yerleşse hem kapıdan giriş yaptığınız yer hem de havuzunuzun ön tarafı yol. Yani oralar açık diyeyim size. Ejder'de biz bahçeyi çekelim. Bizim drone vardı ama bizim dronları biz çok böyle bakımını yapmadık, servisini yapmadık. Biraz dronlarımız bozuldu. O yüzden şimdi yeni dronlarımızı alacağız. Daha güzel dronlar alacağız. Ejder size şu an açık otoparkını size gösterdi. Açık otoparkı da var. Peyzaj alanını şöyle gösteriyor. Gayet sade, basit, güzel peyzaj yapmışlar. Ejder şöyle çekersin burayı. Yine o dediğim koyu taşları bu tarafta da kullanmışlar, şu tarafta. Hadi havuzun oraya gidelim mi? Havuzun oraya da gidelim. Dümdüz devam edelim. Şu koyu taşlar güzel duruyor. Bakayım orijinal mi? Evet, orijinal taşlar, elime hiç boya vermedi. Ejder size şurayı göstereyim. Güzel. Hadi gelin giriş kapısından evimize girelim. Salonumuzu falan özetleyelim. Hadi Ejder. Anahtarıyla kapımı açtım. İçeri girdim. Girdiğim gibi beni bir vestiyer karşıladı. Beni bir vestiyer karşıladı. Şurada dur Ejder, buraya çekerken özetleyelim. Şurada bir banyo. Banyo WC mi? Hayır, sadece WC'miz var. Şurada güzel bir mutfak yapmışlar. Ayrı mutfak yapmışlar. Burada da 120 santim kapıdan salona giriş yapıyoruz. Önce mutfaktan başlayalım bence Ejder.
Salondan havuza çıkabiliyorsunuz. Burada mutfakta giriş kapısına ve otopark alanına yakın bırakmışlar. Modern mutfak seçmişler. Bunlar hepsi modern mutfak malzemeleri. Şöyle çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. İçeri ittirdiğinizde açılıyor. Burada kulp yok. İleri doğru açıyorsunuz, ittiriyorsunuz. Geliyor. Çok güzel yapmışlar değil mi? Bak şöyle dokunuyorsun, açılıyor, çekiyorsun. Güzel. Her villada farklı farklı mutfaklar var. Şöyle bol bol doldurmuşlar. Ne bileyim niye bu kadar çok koymuşlar. <laughs> Her yer şey, dolap. Şimdi benim annem olsa derdi ki kim temizleyecek bu kadar dolabı, yıkayacak, ama bunlar leke çok tutan malzemeler değiller. Buzdolabı için, bulaşık makinesi için, fırınlar için, hepsi için yer bırakmışlar. Genel olarak mutfak ben beğendim. Mutfak renkleri de uyumlu. Masa, sandalye, her şeyi atabilirsiniz. Gerçekten güzel. Ejder, oradan çıkalım. Yine holümüze gelelim, giriş kapımıza. Banyo WC'yi gösterelim. Banyo WC dedim yine. Burası sadece WC olarak kullanacaksınız. Ağız alışkanlığı olmuş. Şurada da küçük bir depo alanı bırakmışlar. Onu çok göstermeye gerek yok. 90 santim kapıdan içeri doğru giriş yaptık. Burası da salonumuz. Salon metrekaresi de çok çok büyük olmasa da salon metrekaresi yeterli. Havuzu tamamen görüyor. Zaten hani bizim insanımız mutfakta vakit geçirmeyi sever. Salon metrekaresi de bu arada iyi. Yine bu içeride de bu gri renkleri kullanmışlar. Zaten burayı yapan kişi gri renkleri kullanmış. Mavinin böyle ilginç tonlarını kullanmış. Beyaz renk kullanmış, krem rengi kullanmış ve o evin iç eşyalarına da bu renkleri yansıtmış. Biz aşağıda çok fazla durmayalım. Ben zaten biraz çok konuştum. Çıkalım yukarıya. Siyah seramiklerden yukarı doğru çıkıyoruz. Şu güneşlik pencereler var. Güneşi içeriye alması için koridorları aydınlatmış mı aydınlatmış. O da güzel düşünülmüş. Önce banyo WC'den başlayalım Ejder. Gayet büyük, gayet güzel bir banyo WC var. Hatta ilk defa hayatımda bu kadar genişlemesine bir şey gördüm. Duşakabin. Baksana, duşakabin burada kapatabilirlermiş. Ama duşakabini böyle uzun bırakmışlar. Yani ne bileyim niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Ama şuraya da şey bırakmışlar. Tesisat. Olur da duşakabini değiştirmek isteyen varsa. Biz bunu nasıl kapatıyoruz Ejder? Bunu çıkartamadım yerinden. <laughs> Her neyse. Şurada banyo WC'miz, otoda taşımız var. Bu her şeyi burada tuşlu yapmışlar. Tuşa basıyorsunuz. Ondan sonra hani kulpsuz yapmışlar. Güzel olmuş. Burası evimizin ebeveyn odası. Önü açık. Burası da açık. Burası da açık çünkü yol geçtiği için. Burada yine bir banyo WC var.
Burası otopark giriş alanına bakıyor. Güzel, odanın metrekaresi zaten iyi. Ebeveyn odası olarak düşünülmüş. Ahşap, gri tonlu el yıkama yeri, oturma taşı ve duşakabinimiz. Şimdi duşakabini anladım. Böyle bastırıp açıyormuşsun. Güzel. Her evde farklı duşakabin tasarımları yapılıyor. Genel olarak ışıklandırma da güzel. Yine ledler yapılmış. Bazı insanlar ledler diyor çok elektrik yiyor ama ledler o şu gördüğünüz ampulden daha az elektrik yiyor. Emin olun. Gel Ejder, evin küçük odasına girelim. Burası da çocuk odası diyebileceğimiz bir boyutta. Buranın da önü açık. Şu panjur koymuşlar. Ben panjurları açmıyorum. Zaten size dışarıdan gösterdik. Hadi Ejder, seninle birlikte evin 3. odasına gidelim. Burası da evin 3. odası. Buranın da gayet metrekaresi falan güzel. Zaten televizyon koysanız her odada televizyon için tesisatı bırakmışlar. Klima için bırakmışlar. Herhalde buraya da bir ampul gelecek. Onun için tesisat bırakmışlar. Her yere priz bırakmışlar. Her şey için gerekli tesisatı bırakmışlar. Yapmışlar. Teşekkür ediyoruz. Ev güzel. Fiyatı da buradaki villalara göre gayet uygun. Fiyatımız 2 milyon 650 bin TL. 180 metrekarelik bir villayı sizinle çekiyoruz. 320 metrekarede arsası var. 40 metreye yakın bir havuzumuz var. Size şu an 4. odamızı özetledik. Aşağı katta size bir ayrı mutfak, bir WC ve ne özetlemiştik size? Salonumuzu özetlemiştik, peyzajımızı özetlemiştik. Üst katta ise size 4 tane oda gösterdim. Odaların birinde banyo WC vardı ve bir tane de genel kullanım için bir banyo WC'miz vardı. Evimizin fiyatı 2 milyon 650 bin TL. Buranın denize yakınlığı ise 1,5 kilometre. Hani kendi denizine yakın olarak güzel. Eğer bize ulaşmak isterseniz açıklama kısmına ben numarayı bırakıyorum. Oradan numaradan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.